Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle dondurmalı irmik helvası yapıyoruz. yüz elli gram tereyağını tencereye alalım, eritelim. İçerisine sıvı yağ koymuyorum. İçerisine bir su bardağı irmik koyalım, kavuralım. Ayrı bir tencerede bir su bardağı şeker, iki su bardağı suyu koyalım. Kaynatmıyoruz, karıştırıyoruz. Şeker erisin. Kısık ateşte kavuruyorum. Karamel rengi alana dek. Sonra içerisine kaynatmadığımız şekerli suyu yavaş yavaş dökelim. Pilav demlenir gibi kapağını kapatıp helvamızı pişirelim arkadaşlar. İstediğimiz rengi aldığında kapağını hafif kapatarak şerbetli suyunu dikkatli bir şekilde koyalım arkadaşlar. Kaynasın, altını kısalım, pişirelim. Helvamız yağını, suyunu çekti. Bir iki tur karıştıralım. Kapağını kapatıp beş dakika dinlendirelim arkadaşlar. E, derin bir fincan, e, kase olabilir, süt fincanları olabilir. İçerisine e, helvamızdan koyalım. Sıcak olarak tüketeceğiz çünkü. İçerisine dondurma koyup üzerine tekrar helvamızdan koyalım. Afiyetle tüketelim. Hayırlı kandiller diliyorum. Yazında serin serin yemek için gayet güzel bir helva. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum.